Ben Ayson Karabak. Silivri'de iki tane şirin villa. Gelin birlikte izleyelim. Hadi gelin.
İyi günler. Ee, Silivri Ortaköy'deyiz. Ee, bin iki yüz metrekare içerisinde iki tane sıfır villamız var. Yeni satışa çıkmıştır. Buyurun böyle. Girişimiz villamıza. Girişimiz bu şekilde. Sol tarafta mutfağımız. Geniş kare bir mutfağımız var. Lake mutfak dolaplarımız var. Çok aydınlık, ferah iki tane camımız var. Kalite kapılarımız yapılmıştır. Burası salon. Bu şekilde geniş büyük camlarımız. Aydınlık güneş alıyor. Burada bir banyomuz var. Ana banyo. Yine burada bir küçük yatak odamız. Bu şekilde. Yukarıya çıkalım. Ferforje merdiven korkuluklarımız. Birinci kalite mermerden merdivenlerimiz. Burada bir yine yatak odamız. Güney cephe denizi görüyor. Manzara, manzaramız çok güzel. Güneş alan ferah kare yatak odamız. Ebeveyn banyolu. Yine burada bir yatak odamız var. Burada geniş bir balkonumuz. Ön tarafa bakıyor. Manzara çok güzel, deniz manzarası. Ve Ortaköy, Ortaköy komple görünüyor. Burada bir giyinme odamız var. Karşılıklı raflar yapılabilir. Kapaklı bir şekilde ve burada bir ebeveyn banyomuz var. <clears throat> Bu ana yatak odası villamızın. M D F kapılarımız birinci kalitedir. Burada bir ana banyomuz var. Dekoratifi daha yapılmadı, yapılıyor şimdi. Burada yine bir yatak odası banyomuz var. Yatak odamız pardon. Burada da bir yatak odamız var. Ve burada bir balkon var. Arka tarafa bakıyor diğer komşu villalara bir genişte bir balkonumuz var.
Bu şekilde ferah. Birinci sınıf kalite çerçevelerimiz.
Əzəldən mənim. Gəl sevək vətəni, Azərbaycanı.
Bu arada pimapen kalite e, çerçevelerimiz. Alt kattayız. Burada bir sinema salonu olarak kullanılıyor. Salonun şeyde onların yapıldığı geniş bir salon mutfağı alt katta. Burası hamam, sauna yatak odası yapılabilir. Bu şekilde. Hazır. Burası bir çamaşır odası olabilir. Tabii ki dolap bir garaj odası, bir garaj odası, garajı da var. Her türlü değerlendirebilir.
Nəğmədir ilhamım, yoxdur bir kamım. Ey şair İslam'ın gözəl cananım.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.